Şimdi tabii Gaffar Yakınca beyefendiyi tanımam dedi. Beyefendi ben iyi tanırım. Ankara'da muhabirliği döneminden beri tanırım. Kim olduğunu, ne yaptığını, ne işlerle ilgilendiğini de çok çok iyi bilirim. Ama şimdi özel hayatıyla şununla bununla ilgili bir şey söyleyecek değilim. Yani bunlar ayrı şeyler ama gazetecilikle ilgili bir şey söyleyebilirim. Mesela ben Akşam Gazetesi'nde temsilciyken kendisi abi istersen beni transfer al dediğinde zannediyorum o dönemde Milliyet'teydi. Hiç yüzüne bile bakmadım. Ama başka bir şey var. Hasan Öztürk ulusalcı olarak tanınıyor dedi. Ben hiçbir şekilde ulusalcı bir damarını bilmem kendisinin. Ulusalcı olarak tanındığını da hiçbir yerden duymadım. Bu değersiz olarak tanınan bir arkadaştır. Yani ulusalcıların değerleri de vardır. Ulusalcıların da belli düşünceleri vardır. Yani ulusalcı bir insan Mustafa Kemal'i oraya koyup bir terör örgütüne destekçilik yapan bir kadının önüne koyup Mustafa Kemal'i bu kadar ayaklarının altına almaz. Bir de tabii İmamoğlu ile ilgili biliyorsunuz bir program yapılmıştı. Onun moderatörüydü bu arkadaş. Otele gidip İmamoğlu ile gizli görüşmeler yapan bir isimdir. Yani meseleye böyle bakmak lazım. Şimdi bir takım operasyonları yapacak bir takım kişiler, ülkeler veya televizyonlar neyse oralarda kendilerine uygun bir takım tipler bulurlar. Bu arkadaş da maalesef uygun bir tiptir. Ben muhabirlik döneminde biliyorum, geçmişte neler yaptığını da biliyorum. Yani hiçbir değeri olmayan bir arkadaşımızdır. Yani şimdi bu gerçekten Gaffar Yakınca'nın da dediği gibi bu bir kepazelik, bu bir rezalet. Bu Mustafa Kemal'i ayaklar altına almak. Aslında bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinde ayaklar altına almak. Yani bir teröristin eşini çıkaracaksınız. O teröriste övgüler düzeceksiniz. Devam var. Size o görüntüyü de tam olarak izletmediniz. Bakın onun arkasında şöyle bir saptırma var. Diyor ki işte bu memlekette yaşamak zor, Kürt olmak çok daha zor. Siz eğer Kürtseniz başınıza bunlar gelir. Bu ahlaksızlıktır bu ifadeler. Yani bu bölücülüktür. Bu Türkiye'de insanları yanıltmaktır ve orada İsmail Küçükkaya gibi bir tip de olacak. Nereden çıkarıyorsunuz demeyecek ve size destek verecek. Kusura bakmayın ama böyle gazetecilik olmaz. Böyle yayıncılık olmaz. Böyle bir meslek ahlakı olmaz. Böyle bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da olmaz ve olmamalı. Yani burada çok ciddi bir şey var. Ben Gaffar Bey'e sonuna kadar katılıyorum. Burada sessiz kalmak mümkün değil. Burada çok ciddi bir rezalet var. Burada benim bütün değerlerime saldırı var. Cumhuriyet felsefesine saldırı var. Ülkeye saldırı var. Ülkenin bölünmez bütünlüğüne saldırı var. Burada benim mesleğime, gazeteciliğe saldırı var. O açıdan bunun üzerine gitmek zorundayız. Yani bu tamam oldu, bitti, yaptı, işte bu da terör destekçiliğidir Diyerek bence geçiştirilecek bir iş değil. Bu çok vahim bir hadise ve bu arkadaşın, hani Gaffar Yakınca'nın tanımadığım yorum dediği arkadaşın da kırdığı ceviz kırkı geçti. Mesleki ceviz. Bakın özel hayatı falan beni hiç ilgilendirmiyor. Mesleki cevizler kırkı geçti. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Ama işte böyle kullanışlı elemanlar bazı çevreler tarafından beğeniliyor, alınıyor, belli yerlere getiriliyor ve işte bugün bakıyorsunuz belli bir noktada ve işte Türkiye'yi de bu şekilde karalamaya çalışan, bu ülkeyi de karalamaktır. Bakın orada Kürtler üzerinden bir algı operasyonu yürütmek Kürtleri de karalamaktır. Oysa işte burada Ağrı Büyükşehir Belediye Başkanı geçtiğimiz programlarda muhteşem Savcı Sayan ifadelerde bulundu. Asıl mağdur olan biziz, biz Kürtleriz dedi. Ama bakıyorsunuz bu algı operasyonlarına devam ediyorlar. Mesele budur. Bu gerçekten son dönemde yaşadığımız en vahim hadiselerden biridir.
Eyvallah. Şimdi Hasan Öztürk söz vereceğim molanın ardından. Tabii bu çirkinlik 6-8 Ekim olaylarının yıl dönümünde o şey hatırlattı, Sayın Emin Pazarcı hatırlattı. Savcı Sayan'ın ifadesiyle teamüden, bilerek, isteyerek, teamüden, tasarlayarak yapılmış bir operasyon yani. Başka ne diyeyim?
Doğru. Mecliste de yaptılar aynısını.
Mecliste yaptılar. Bir küçük mola.
Selam yolladılar.
Bir küçük mola.
Selam ve sevgilerini yolladılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.